Onar milyona imza atacaklar, tam anlamıyla bayramda turnayı gözünden vurdular ama espri Seçil'den geldi.
Serhat'ın siniri bozuldu.
Bir de bayramda en kazanmayanı yapın, beni de koyun dedi.
Challenge yapacağız. Challenge yapalım, sağ beni koyun lütfen. Bayramda en az kazanan diye.
Bir şey söyleyeceğim.
on milyon nedir ya? Yani helali hoş olsun tabii ki.
Allah daha çok versin.
Tabii.
Evet tabii ki. Espri yapıyorum.
Gerçekten çok az kazananlar kategorisinde misin?
Net.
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 Ne kadar alıyorsun diyelim ki?
Ay hayır, ben hiç söylemem.
Söylemez de.
Aa, söylemem tabii ki de.
Kaçta kaçı oluyor onun?
Binde binde bir. <laughs> Binde çok mu çok mu oldu?
Aa, hiç girmesen ona hiç gözükmüyor bile. <laughs> Tamam.
Binde bir normal ama hemen hemen.
Anladım.
Binde bir ya, tamam.
Evet, onda biri zaten bir milyon ediyor.
Herhalde canım, binde bir tamam işte. Muhteşem ani matematiğimle. Binde bir.
Ne diyorsunuz bu rakamlara?
Aa,
Derin bir sessizlik stüdyoda.
Ajda Pekkan ne kadar alıyormuş ona bir de yani Tarkan'la Ajda Pekkan daha fazladır diye düşünüyorum.
Onlar da yüksek.
Tarkan daha fazladır hepsinden.
Onlar da yüksek.
Tabii.
Onlar da hayli yüksekler.
Ya bu yılanın vermiş olduğu bence bir tecrübe.
Peki. Tabii.
Sibel Can ve Ebru Gündeş de kendini ispatlamış.
Ya marka tabii, ikisi de büyük bir
Tabii.
İkisi de ikisi de büyük bir marka.
marka.
Ee, ve şu, bilmiyorum, ben, yanlış yorum yapmak da olmasın da günümüzdeki kura göre vesaireye göre tabii ki de şey yapılabilir.
Favoriniz peki diyelim, bir tane isim istiyoruz. İkisi de değil de bir tane.
nedenini açıklayayım önce.
Evet.
<laughs> Şey gibi oldu. Jüri seçimi gibi oldu. Ee, Sibel Can çünkü çok işveli, çok cilveli okuyor.
Hmm.
Aynı zamanda izlemek istiyorum diyorsun.
Yani e, ben onu bir yerde e, izlemeye gitmiştim, dinlemeye gitmiştim. Yani bir şey içmeden sarhoş oldum. O ellerini şöyle şöyle bir yapışı var. Ben zaten inanılmaz kazulet olduğum için çok hoşuma gidiyor
Hmm.
Estağfurullah.
böyle bir kadın hani böyle yapması.
İşveli cilveli dans ederken.
Evet yani o yüzden Sibel Can dinlemekten de izlemekten de çok keyif aldığım bir sanatçı.
Mehtap?
Ya ikisinin de lezzeti çok farklı. Ama şimdi bir yere girecek olsam diyelim ki Sibel Can'a girerim.
Heh.
Sibel Can'a girerim, dansını da seyretmek isterim. Hem şovun, şovuyla beraber yani ses olarak da dans olarak da. Kadın bir sallıyor bu tarafa, kafa burada bizim. Bu tarafa sallıyor, kafa bu tarafta. Yani ben onu gördüm yani sahnesinden. Yani böyle seyrediliyor oradan.
<laughs> Güzel tarif et.
Hak ediyorlar yani. Bu o kazançları bu kadar zamana göre, e, bu kadar yaşanmışlıklara göre ikisi de Türkiye'de gerçekten büyük bir marka, e, e, hak ediyorlar yani.
Evet. Bazı isimler de var. Bakıyorsun aldığı ücrete, bu mu diyorsun?
Bazıları hak etmiyor.
Evet.
Neden hak etmediği de belli. Bazılarının bir takım insanların bir projeyi sunup öne hani e, biz bunu çıkartacağız, biz bu kişiyi patlatacağız, bu kişinin üstüne oynayacağız. Gerek medyayla da gerek işte reklamla da her şeyle de e, basında da bir takım bazı insanlarda sıfır balon, balon yani. Onlar da böyle pop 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 pop.
Gidip de böyle hayal kırıklığına uğradın, aman ben buraya nereden geldim ya Rabbi?
Kafam şişti var, isim vermiyorum yani. Ama ayıp da olacak, en önde oturuyorum, kalkamıyorum, gözü de bende.
Allah'ım dedim ben kalk, yok kalkamıyorum, böyle kaldım yani, yemin ederim böyle kaldım, bitmiyor yani, bitmiyor abi.
Peki sahnede şov yaparken kıyafet çok önemli midir?
Önemlidir. Repertuar kadar solistin kıyafeti de çok önemlidir. Baştan sona hepsi bir projedir. Önemlidir yani. Bence çok önemli.
Yani bir iddialı kıyafet giymek bir şovun parçası mıdır?
Tabii tabii şimdi insanlar zaten izleyenler de bilir, hep sahne kostümlerine bakarlar, sahne kıyafetlerine bakarlar. Siz yayına çıktığınız zaman bugün ne giymiş bakarlar. Veya ben bir programa konuk gittiğim zaman Mehtap bugün ne giymiş veya ne yapmış. Aynı kıyafeti iki defa giysem bir yerde, ay geçen de bunu giymişti burada da, şurada da sahnede giymişti. O oluyor. E biz de çok fazla e, çıktığımız için de yetiştiremiyoruz yani.
Çizginiz hep aynı mıdır? Sınırları zorlar mısın?
Mesela neyde?
Kıyafetlerde.
Sahne kıyafetinde.
Sahne kostümleri mi?
Sahne kostümünde.
Ya ben seviyorum yani e, e, ama tabii ki Gülşen kadar falan abartmam da yani. Onunki kadar kimdi en son ya?
Aleyna Tilki.
Aleyna.
Ya Allah'ım ya Rabbim, Türkiye standartlarında no.
Evet.
Yurt dışında Amerika'ya göre okey klip. Ama burada o klip e, ve yani klip için konuşuyorum. Ramazan'da da yayınlanması ben bence eksi puanda çok eleştiri aldılar.
Şey örneğini vereceğim ben. Ee, her zaman şunu savunuyorum. Baktıkları için açıyor insanlar.
Hmm.
Açtıkları için bakmıyor insanlar. Yani bir şekilde rağbet görüyor. Bir günde beş milyon olduysa bunun karşılığı demek ki talep görüyor demektir.
Evet.
Ee, o yüzden ben projesini yanlış bulmuyorum.
Ya kendi yapmış olduğu bir eser, bir klip vesaire. Onun bir tarzı var. Benim tarzım değil zaten. Ya ben o tarz müzik dinlemiyorum.
Hı.
Ee, yabancı müzik dinliyorum ama tabii ki de yabancı müzik dinlemiyorum.
Evet.
Ben daha çok erkekleri yabancı müzikte seviyorum. Hani hmm. daha eskileri dediğim gibi James Brown dinliyorum, Queen dinliyorum, Freddie Mercury, hmm. Michael Jackson. Neden? Çünkü sahnede kendimi çok geliştirmek istediğim için onların sahnelerini izliyorum ben genelde. Çünkü e, hep özenirim mesela. Freddie Mercury gibi bir sanatçı olmayı isterim. Ve onun bazı nüanslarını sahnede de kullanırım.
Hı.
Küçük Çiftlik Park konserinde, Bostancı Gösteri Merkezi konserlerinde de yaptım. Ben Karadeniz müziği yapıyorum.
Evet.
Yakışmıyor derlerdi ama biz yakıştırmaya çalışıyoruz. Ben bu gözle bakıyorum her zaman.
Hı.
Her zaman sahnenin yüzde doksanı şovdur.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Kıyafettir, orkestradır, duruştur.
Aynen.
Ben bunu öğrendim. Çünkü hep e, çünkü görüyorsunuz bir Freddie Mercury, bir Michael Jackson'a baktığınız zaman, bir James Brown'a baktığınız zaman vay be adamlar bir yıldız.
Evet. Star.
Tüylerim diken diken oluyor.
Ya Madonna'nın canlı performansları nasıl ya? Canlı sahne performansları muhteşem.
Kesinlikle. Ben bunları ben bunlarla hep diyorum ki mesela hemen bunu gidip menajerime ya da e, gidiyorum orkestra şefine ya da birine, ya bunu yapalım mı?
Hı.
Hani ilk başta şöyle bir bakışlı oluyor. Karadeniz bu
Ne alaka diyorlar.
Hmm.
ama oluyor. Ya ben yap, yap oluyor.
Evet.
Gördüğün gibi blues yapıyorum, caz yapıyorum kemençeyle. Ve insan, o yüzden insanların dikkatini çektim. Ha, açık veya kapalı. Bu tabii ki de insanların eleştireceği bir durumda.
Aslında sen daha farklı ve daha zor bir şey yapıyorsun.
Tabii ki de daha zor bir şey yapıyorum.
Bu topraklara ait bir enstrümanla
Evet. Onu
Benim
dünyaya
şekillendiriyor.
benim
Yorumluyor.
sesleniyorsun. Evet.
benim en büyük hayalim e, enstrümanımı dünyaya tanıtmak. Yani bütün dünyanın bu enstrümanı bilmesini istiyorum. Ya ben dedim ya Amerika turnesi yapacağım şimdi. Amerika Avrupa turnesine çıkacağız.
Bravo.
Evet.
Bunun için bir görüşmeler var. Amerika'da kendi Ekin Uzunlar konserlerimi yapmak istiyorum mesela.
Ve bunu kemençeyle nasıl yapacağım?
Na- Nasıl yapacaksın?
Değişik.
Amerikalılara ne gibi bir sürpriz yapacaksın?
Yani işte e, onların müzikleri, e, benim kendi müziklerim, e, İngilizcem e, ho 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 falan böyle üst safhada değil ama İngilizce şarkı okumaktan ziyade kendi şarkılarımı ve enstrümanı, bakın sizlerin şarkılarınızı da
Hı.
Evet.
bunlarla yapabiliyorum deyip veya bir orada bir e, bir siyahi bir grupla, anladınız mı?
Hmm.
Caz yaparsın belki.
Bir caz yap, onlarla birlikte bir e, bir solo, bir improvize bir takılma, atışma vesaire. Böyle şeyler hep hayalini kuruyorum ben.
Bugüne kadar sahnede yapıp da seyirciyi en çok şaşırttığın parça hangisi oldu kemençeyle?
Şu mes ben şu olmuştur ve caz yapıyorum. Ya, şöyle bir şey var. <clears throat> Bunu çok seviyorlar.
Hı.
Ve bu bayağı da popüler oldu. Açıldı herkes.
Evet, açalım. Merakla bekliyoruz.
<laughs> Say hey. Affedersiniz. How down to the web about the baby girl. What a baby. Let's go by to look at me now. How to love it. You know, baby, I'm king of the night. Hell. Gibi gibi.
Harika. İnanılır gibi değil.
Aslında bunu bir de orkestrayla bir dinleseniz yani daha da şey oluyor tabii.